Kendisine zaman yolcusu diyenlerin sayısı her geçen gün artıyor. Bunlara son olarak Eno Alaric adında bir kişi katıldı. TikTok'ta çektiği videolarla adından söz ettirmeyi başaran Eno Alaric, 23 Mart'ta uzaylıların aralarında doktor, çiftçi ve mühendisin de bulunduğu 8.000 kişiyi kaçırdığını söylüyor. Ancak Alaric'in daha çok kehanetleri ilgi görüyor. Biz de Eno Alaric'in kehanetlerini sizler için derledik. TikToker'ın 2024 kehanetleri şunlar. 2024 yılında insan-hayvan iletişimi mümkün hale gelecek. 4 Nisan'da eriyen buzullarda hıyarcıklı veba keşfedilecek. Kontrol altına alınmadan önce 52 bin kişiye bulaşacak. 12 Mayıs'ta mükemmel durumdaki bir dinozor yumurtası bulunacak. Yumurtadan çıkan dinozorun yaklaşık 68 milyon yıl önce Kuzey Amerika'da yaşamış Triceratops cinsine ait olduğu anlaşılacak. 4 Haziran'da okyanusun ortasında büyük bir deprem meydana gelecek. Deprem sebebiyle Mariana Çukuru'ndan iki kat daha derin bir hendek oluşacak. Hendek oluştuğunda nesli tükendiği zannedilen birçok canlı buradan dışarı çıkacak. 18 Temmuz'da Amerika Birleşik Devletleri'nin batısında süper volkan patlaması görülecek. Patlama sebebiyle yüz binlerce insan hayatını kaybedecek. 24 Ağustos'ta Güney Amerika'da ileri teknolojiye sahip eski bir uygarlık keşfedilecek. 18 Eylül'de pusulaları şaşırtan bir manyetik alan Afrika'dan dünyaya yayılacak. Kendisini zaman yolcusu olarak tanıtan ve 2671 yılından geldiğini söyleyen TikToker'ın 2024 sonrası tahminleri de ilgi görüyor. 2025'te ilk koloniler Mars'ta kurulmaya başlanacak. Eğer bunu yeterince ilginç bulmadıysanız aynı tarihte Mars'ta insan kemikleri bulunacağını iddia ediyor. 2026'da tarihin en büyük güneş patlaması gerçekleşecek. Bu güneş patlaması sebebiyle 6 hafta boyunca dünya elektriksiz kalacak. 2027'de Mars'ta bir solucan deliği açılacak. 2028'de Mars dünyanın ayna gezegenini bularak yeni bir galaksiye erişim sağlayacak bir portal oluşturulacak.
Dün yaşanmış, bugün yaşanıyor. Gelecek ise belirsizdir. İnsanı en fazla korkutan da belirsizliktir. Bu sebeple Nostradamus'tan bugüne gelecekten haber verdiğini söyleyen kim varsa söylediklerine önem verilmiştir. Dünyanın en güçlü krallarının, imparatorlarının bile kahinleri olmuştur. Geçmişte olduğu gibi bugün de kehanetler ilgi görüyor ve zamanın ruhuna uygun olarak bu kehanetler sosyal medyada arz-ı endam ediyor. Neredeyse her gün yeni bir zaman yolcusu gelecekten gelerek yaşayacağımız felaketleri üzerimize boca ediyor. Tabii ki burada etkili olan insanların merakı ve gelecekten haber verdiğini söyleyenler de doğrudan doğruya insanların merakına hitap ediyorlar.